Selam güzellik. <laughs> Oo, şu an videodasınız. Sıkılmış şu an video. İnanamıyorum. Hiçbir clickbait falan değil arkadaşlar. Araştırdık, baktık, gördük ve bu videoyu çekmeye oturdum. Yeterli bilgi seviyesiyle arkadaşlar. Bugün altı tane adımla hoşlandığınız kızı size aşık edeceğiz. Evet doğru duydunuz. Reklam var. Evet doğru duydunuz ama bu reklam değil. Bu gerçek. Video sonunda bütün gerçek normlarla, gerçek yaşanmış şeylerle ve yapılan anketlerle, bilimsel kanıtlarıyla, aynı zamanda psikolojik şekilde hoşlandığınız kızı size aşık edeceğiz gençler. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoyu beğeniyorsunuz. Bu kanalda neler yapıyorum? Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Aktif kullanıyorum. Bu kanalda neler yapıyorum? Travel çekiyorum. Kendi tecrübelerimi aktarıyorum. Sizi daha iyi, benden daha iyi biri olmanız için çalışıyorum arkadaşlar. Yaptığım şeyleri yapıyorum. Size gösteriyorum. Her yaptığım şeyi tamamen transparan bir şekilde. Kişisel gelişim çekiyoruz, ilişki çekiyoruz, moda çekiyoruz, giyim çekiyoruz, bakım çekiyoruz. Her şey var. O yüzden bana bir abonelik verin. Çok güzel şeyler yapalım beraber. Onun dışında videoyu beğen beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız beğenmeyin. Hemen videoya geçelim. Çok lafı uzatmayalım. Ne dedik? Birinci maddemizdeyiz. Psikolojik ve bilinçaltısal yollarla hoşlandığınız kızı size aşık edeceğiz dedik. Birinci maddemiz bunların doğrultusunda gençler. Göz teması. Göz teması ne kadar içten, önemli ve etkili bir davranış, hareket olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden ilk maddeye bunu koydum. Göz temasımız, gözleri kitlememiz karşıdaki kişiye, kişiye, gözleri kitlememiz karşıdaki kişiye ve ona bakışımızla ne istediğimizi, ona karşı nasıl hissettiğimizi anlatmamız çok önemli. Bunda gözüm renkli değil, gözüm güzel değil. Bununla bir alakası yok. Bakış ve anlatmak, bakışarak anlatmak çok önemli. Beden diliyle konuşmadan bu bakışlarla anlatmak sizin konuştuğunuzdan daha çok şey anlatacak. Birincisi, hoşlandığınız kıza kendinizi aşık etmek istiyorsanız göz teması, gözleri kilitliyorsunuz. Tabii korkutucu şekilde değil, böyle değil. Anladınız mı? Bu şekilde kilitlemiyorsunuz. Gözleri kilitliyorsunuz, güzel gülüyorsunuz. Ama eminseniz tabii ki bunun videolarını çektik. Hepsi kanalda var biliyorsunuz. Eminseniz gözleri kilitliyorsunuz, bakıyorsunuz. Gözleri kaçırabilirsiniz. Ara sıra pardon, eğer o da size bakıyorsa ne istediğinizi hissettiriyorsunuz. Vücut dilinizle ve sadece bakışlarınızla. Araştırmalarla geldim bugün size. İkinci maddemizde Washington ve Nevada Üniversitelerinde yayınlanan araştırmalara göre gençler, hoşlandığınız kıza ilgili olmak ve ona özel hissettirmek ve onu dinlemek sizi yapabileceğiniz, onu kendinize aşık etmek için yapabileceğiniz en önemli, en güzel ve en etkili hareketlerden bir tanesi arkadaşlar. O yüzden onu birazdan birkaç örnek vereceğim. O yüzden onu özel hissettirmek, ilgi göstermek, onu dinlemek ama cidden dinlemek. Konuşmaktan daha önemli arkadaşlar. Dinleyip bir şey. Şimdi diyorlar ya, hani Freud'un bir lafı var. Konuşmak için mi sıra bekliyorsunuz yoksa cidden dinliyor musunuz diye mesela. Biz çoğu insan, ben de yapıyorum bazen ama dikkat etmeye çalışıyorum. Konuşmak için sıra bekliyoruz. Aa şimdi benim bunu söylemem lazım, bunu söyleyeyim falan diyoruz. Ama bu şekilde olmasın. Özellikle ilişkide, özellikle hoşlandığınız kızla Dinleyin ve zaten ona göre aklınıza gelecek, ona göre sohbet devam edecek, ona göre konuşacaksınız gençler. O yüzden onu özel hissettiriyorsunuz, aynı zamanda iltifat ediyorsunuz. Onu özel hissettirmek sadece iltifat etmek de değil aslında baktığınızda. Özel hissettirmek sadece konuşarak yapabileceğiniz bir şey değil. Davranışlarınız, hareketleriniz, bakışlarınızla bile onu özel hissettirebilirsiniz gençler. O yüzden ikinci maddemizde bu anketlere yer verdim. Washington ve Lima Üniversitelerinde yapılan çalışmalara yer verdim. Özel hissettirmek onu ve ona ilgi göstermek, onu size aşık etmede çok üst noktalara taşıyacak bu adım arkadaşlar. Üçüncü maddemizde benim çok değer verdiğim bir madde karşılıklı ilişkilerde arkadaşlar. İkili ilişkilerde çok değer verdim. Özellikle duygusal ilişkilerde gençler. Onun yapmayı sevdiği, hoşlandığı, yaptığı şeyi, yapmak istediği şeyi birlikte yapın. Yani sizi, senin de sizin için de aynı şekilde sizin hoşlandığınız şeyi o da sizle birlikte yapıyorsa anlayın ki cidden size aşık ve cidden sizden hoşlanıyor ve cidden size vakit geçirmek istiyor. Siz eğer onun yapmak istediği bir şeyi çok severek yapmak istediği ama çok böyle tutkulu olduğu bir şeyi onunla birlikte yaparsanız, ben kendi örnek veriyorum. Spor yapıyorum değil mi? Spor yapmayı çok seviyorum. Benim kız arkadaşım bana çıkıp dese ki Ege spor yapıyorsun, ben çok yap sevmiyorum ama sporu beraber yapalım. Başka bir örnek daha vereyim. Mesela kız arkadaşım dese ki ya video çekiyorsun ama ben kamera karşısında konuşmayı pek sevmiyorum ama senin için yaparım dese ve bunu yapsa benim için ayrı bir seviyeye çıkar. Hani kendimden örnek veriyorum ama bu zaten araştırmalar da bunu gösteriyor. Ayrı bir seviyeye çıkıyor sizin için arkadaşlar. Diyorsunuz ki ya bunu sevmiyor, benim için yapıyor. Bakar mısın bana ne kadar değer veriyor. Bunu ben diyorum ki siz ona yapın. Hoşlandığınız kızı kendinize aşık etmek için. Dördüncü maddemiz hijyen. Kendimize bakım, öz bakımımız. Bu çok önemli bir madde, dördüncü madde hijyenimiz. Çünkü hijyenimiz olmazsa, kendimize saygı göstermezsek, kendi temel vücudumuza, kendi pisliğimize, temizliğimize, daha doğrusu pisliğimizi temizlemezsek, kendimiz temiz olmazsak, kendi temizliğimize saygı göstermezsek karşıdan nasıl bir ilgi bekleyebilirsin ki sen kendine saygı göstermiyorsan, kendin temiz değilsen, anlatabiliyor muyum? O yüzden kendi temizliğimize özen gösterip hijyenimize, bakımımıza ve temizliğimize, kıl kesimimize ayrıca çok özen göstermemiz lazım. Sakallarımız böyle alıp başını gidemez. Kaşlarımız alıp başını gidemez. Her dışarı çıktığımızda önemli olan kesmemiz gereken yerlerimizi, sakallarımızı, kaşlarımızı almamız gereken ne varsa onları alıp dışarıya tamamen hijyenik ve temiz bir halde çıkmamız lazım. Bu şekilde de karşıdaki kişiye daha çekici görüneceksiniz. Hoşlandığınız kişiye kendinize aşık etme konusunda bir adım daha kat etmiş olacağız birlikte. Çok büyük bir araştırmayla geldim bu adımda. Beşinci adımımız dans etmek. Şimdi diyorsunuz ki her zamanki gibi dans etmek mi? Nasıl yani dans etmek? Ege, dans etmenin nasıl çekici görünebilir? Nasıl dans ederek kendimize aşık edebiliriz? Ege böyle mi yapacaksın demin senin yaptığın gibi? Böyle mi aşık edeceksin kendine? Hayır. Araştırmalara göre, kanıtlarıyla bunu söyleyeceğim bugün. Araştırmalara göre arkadaşlar dans etmek sizi daha açık, tamamen içgüdüsel şekilde söylüyorum. Tamamen bilinçaltısal şekilde söylüyorum bunu arkadaşlar. Kendine güvenen, aynı zamanda kendine gereksiz şekilde fazlasıyla ciddiye almayan, Fit. Aynı zamanda sportmen, spor yapan ve kendine dikkat eden birisi olarak gözüküyorsunuz karşı tarafta. Bilinçaltı olarak özellikle kadın beyninde arkadaşlar. Bilinçaltı içgüdülerle demin söylediğim şekilde bu hisler uyanıyor gençler içlerinde. Yapılan araştırmalara göre dans eden erkeklerin daha çekici ve daha özgüvenli olduğu da kanıtlanmış gerçeklerden birkaçı. Üstümde ne görüyorsunuz? Siyah bir tane süveter değil mi? Altında da bir tane düzgün kot var ve beyaz ayakkabı var. Onun dışında tabii ki aksesuarlarıma çok özen gösteriyorum. Aksesuar çok takıyorum. Neden? Çünkü kıyafetim biraz daha öne çıkarsın diye. Ama onun dışında giydiğim gerçek gerçekten sade bir kıyafet. Siz de anladığınız üzere, sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi son maddemiz neydi? Sade ve şık giyinmek. Böyle gereksiz yere bir sürü aksesuar takmak, işte değişik renkler giymek, böyle farklı farklı renkleri kombin yapamamak. Şimdi erkeksi renkler vardır arkadaşlar. Böyle bir kapalı yeşil, kahverengi, siyah çok önemli. Beyaz aynı zamanda çok temiz, çok güzel bir renk, çok tarz duran bir renk. Onun için kırmızı falan da giyebilirsiniz tabii ki. Ama bu renkleri özellikle giymeniz sizin ne kadar sade, biraz daha olgun, biliyorsunuz bayanlar olgun erkekleri daha çok seviyorlar. Daha olgun olduğunuzu gösterir. Yani de böyle çocuksu giyimlerden, böyle logolu, şekilli, yazılı bu tarz giyime, giyimlerden, bu tarz ürünlerden kaçınmanızı tavsiye ediyorum. Sizi kızların hoşlandığınız kıza size aşık etmek için, sizi daha çok beğenmesi için daha doğrusu böyle söyleyebilirim. Çok sade, çok güzel kombinler yapabilirsiniz. İsterseniz yine yorumlara bırakabilirsiniz. Kombin videosu çekerim. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videodan memnun kaldınız. Bu tarz videolarımız gelmeye devam edecek. Ne tarz videolar istiyorsunuz? Bu tarz videolar gelsin mi? Sevdiniz mi? Yine yorumlara bırakın. Haberdar olayım arkadaşlar. Onun dışında travel videolarımız, gezip görme videolarımız gelmeye devam edecek. Hayatımda ne yapıyorsam size aynı zamanda tamamen transparan olup tecrübelerimi aktarıyorum ve size yardımcı olmaya ve sizin benden daha iyi olmanıza çalışıyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videoyu paylaşın eğer beğendiyseniz arkadaşlarınız destek olabileceğimizi düşünüyorsanız. Kendinize çok iyi bakın.